Herkese merhaba arkadaşlar. Belinay Cezaoğlu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki üç üç haftalık tatile girdik ve o tatilde biz seyahat için Dubai'ye geldik. Şimdi de Dubai'deki markette aldığımız abur cuburları deniyoruz. Bir kız. <laughs>
<laughs>
O zaman başlayalım. Böyle aslında oktopotlu falan vardı ama biz <laughs>
Yani şöyle yiyebileceğimiz ilginç abur cuburları aldık aslında.
evet.
Çünkü gerçekten çok ilginç şeyler var. İşte ahtapotlu cips, işte karidesli cips falan. Deniz ürünleriyle de çok fazla aramız olmadığı için biz almayı tercih etmedik. İşte mor patatesli cips falan tuhaf tuhaf şeyler vardı. Ve almadık.
Evet yani mor.
Bir de gerçekten çok pahalı <laughs> yani. Gereksiz pahalılardı.
Dinar mıdır diyor.
Dirhem. Yani ister istemez Türk parasıyla çarpıyorsunuz.
<laughs> Ve
Bir insan üzülüyor.
ben bu şeyi Dubai'ye geldiğimde uçaktan indiğimde almıştım. Tatmıştım ama şimdi sizinle de tatacağım. Tadı yok ve çok tatlı bir su ve ben bu suyu içtikten sonra ağzımda çok tuhaf yemek tatları geliyor.
Tadı yok ve çok tatlı bir su. <laughs> Eğlencelisin Belinay.
Öyle.
O zaman sudan başladıysak bu suyu da gösterelim.
Aslında bu su normal bir su ama biz böyle şişesi do- dolarıyla göstermek istedik.
Aynen. Ya biz hiç bilmiyorum tadına bakmadık ama şişesini çok beğendiğimiz için
Ben markette öyle bir susamıştım ki içecektim sonra içesim kaçtı.
açalım o zaman. Hı.
Bunu da sen iç kardeşim.
Su işte.
<laughs> O zaman biz şey denediklerimizi şuraya koysak.
Bu cam şuraya koyalım. O zaman şimdi hangisiyle devam etmek istersin? Bence şu Lay's'in Pringles'a benzer şeyiyle devam edelim.
Çok değişik bir şey. Şöyle etli falan bir şey diyor. Ve bunun nerede açıldığı kesinlikle bilinmiyor.
Evet, bu nasıl açıldığını bilmiyoruz ama böyle şey diye aldık biz bunu. Hem Lay's'in farklı bir tarzı hem de biraz böyle Pringles'a benzediği için.
Ha, bak şuradan açılıyor sanırım. Oh yok açılmıyor.
Ya.
Nereden? Patlatıyor muyuz? Bence biz bunu patlatıyoruz. Bence bu yemek değil.
Evet evet galiba gerçekten buradan açılıyor.
Oh, nasıl da bildim.
Kızım senin radarından kaçar mı? <laughs>
Uy.
Gerçekten Pringles gibi bu arada.
Evet, bu Pringles. Pringles demişken gerçekten de Pringles ürünümüz var.
Ah.
Söylesene. İlk sen ye.
Barbekü sosu çok sevmem ama
Ben hiç sevmem.
Çok tanıdık bir cips andırıyor.
Hmm. Yani şöyle.
Bu Pringles'ın mor hali
Tamam. Barbekü sos da bildiğiniz mangal tadı var yani. Yani güzel.
yenilebilir.
Lay's işte yani.
Çok ilgimi çekmedi. Çekse miydi?
O zaman bunu gösterelim. Cipsten devam ediyorsak.
Bu e, Pringles içinden her Pringles türü çıkabilir. Kesinlikle hangi Pringles türü çıkacağını bilmiyoruz. Çok değişik Pringles türle, türleri vardı.
Evet. Oh.
Hangisi çıktı? Bence,
Kabını, kabını soydu çıkarırken.
bence sade olan çıktı.
Al bakalım. Salak.
Hmm. Bu Dubai'de olan bir Pringles. Bu ne be? Ben sanırım hiçbirini sevmeyeceğim. Kız söyledi.
Daha önce hiç
Tatmadım.
yemediğim bir Pringles tadı.
Bence bu Dubai'de olan bir şey.
<laughs>
Bu. Ben şunu alayım.
Ki çok severim yani Pringles ama daha önce hiç yemedim ben.
Bu o kadar.
Kokusu da yok ya.
Evet, bu. Ben ilk başta kokusu olmadığı için
Kapağı yok mu ya? Kapağında yazıyordu belki. Nereye koydum? Hı.
belki arkadaşlar ben şöyle e, sanmıştım. Belki Türkiye'de olan da bir şey diye düşündüm. Cipsten gidiyorsak o zaman şöyle.
Ha, hatırlıyor musunuz? Bir tane jelibon mu bir şey vardı. İçindeki aromayı bilene bir ödül vardı. Galiba bu da öyle bir şey. İçindeki... Aa evet aynen. Yani bunun aromasını bildiğiniz zaman beş bin dolar veriyorlarmış. Ama gerçi bence güzel bir aroması var.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de bunu gerçekten de fiyatı sandım.
Yok yok aynen. Aynen şu an çözdük. Biz ilk baş aldığımda ben üstünü okumamıştım. Hani ne yersen bakalım hangisi çıkacak gibi bir şey diye düşünmüştük.
Ama biz bunun aromasını bilemedik yani.
Ama aynen şu an okudum üstünü, şey diyor. Hani tahmin et, doğruyu bil, beş bin doları kazan. Evet, ben tahmin edemeyeceğim bu lezzeti, gerçekten bilmiyorum.
Çok tuhaf. Ekşi gibi, tuzlu gibi bir arasında.
Aynen ama güzel yani, kesinlikle yenilir.
Şimdiki herkes biliyordur bence. Adı neydi? Cheetos. Cheetos. Cheetos cipsi bence herkes biliyordur diye düşünüyorum. Açtım. Oha bu kırmızı. Oha kırmızı.
Tam ışıktan belli olmadı. İstersen bir net göster.
Şöyle turuncu görünüyor. Işığı kapatsana. Dur doğru akşam. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kırmızı sizde turuncu gibi görünüyor ama kırmızı.
Tamam, tat bakalım. Merak ettim.
Çok acıdır, sen de tat.
Acı.
Burada bestseller'mış mesela abla.
Ee, hiç de acı değil. Hafif dili yakıyor.
Yani biraz acı, bir de böyle hafif tatlı bir, böyle ekşi bir tadı var. Ben o tatları hiç sevmiyorum. O yüzden mesela bu cips bana hitap etmedi.
Mesela biz bu çipsi taktık. İçinde adı neydi?
Ha evet, biz bunu bir meraktan açtık ilk geldiğimizde.
Sirkeli.
Tuzlu ve sirkeli.
İğrenç ama tadı biraz.
Yani bunu çok seven var burada anladığım kadarıyla ama böyle sirkeli olduğu için tadına bak.
Ekşi.
Bir hafif böyle ekşi yani.
Ekşi. Ama bak bekleyince daha kötü olmuş.
O yüzden bu bizimle değil yani.
Ah, ay.
Evet, şimdi cipsleri bitirdik.
Allah'tan. Hepsi de bir ayrı bela.
Oreo'yu deneyelim o zaman.
Yok, şimdi deneyelim. Şöyle değişik kuru kelleli bir şey.
Türkiye'de ayaklı bir şeker var ya, böyle A yüz birde falan satılıyor. Açıyorsunuz, ayağa batırıyorsunuz şekere, patlayan şekere öyle yiyorsunuz.
Şey, patlayan şeker.
Bu da galiba öyle bir şey.
Ben o patlayan şekeri çok seviyorum. Hatta bana yaramıyor. Ablamın bir arkadaşı Gizem diyor. <laughs> Gizem abla ondan korkuyordu değil mi o patlayan şekerden?
Ne? Giz ne anlamadım?
<laughs> Benim karnımda patlayacak diye.
<laughs> Kesin Başak'tır ondan korkan bu arada. Gizem değil, <laughs> Gizem değil.
Yok, Gizem ablaydı. Ama bunu açamadım ben. Oradan açacağım.
Acaba nereden açıyorlar bunu?
Abla yeri var, görmedin mi?
Görmedim ablacığım.
E bu.
Ha.
Ama ben açamadım. Aç, açamasınlar diye yapmışlar. Kuru kelle beni korkutuyor.
Kuru kelle değil o da.
Kuru kelle.
Bu ne ya? Tuhaf bir şey yapmışlar. Açamadık.
Çocuklar açamasın diye yapmışlar işte.
Dur ablacığım, yanlış yapıyorsun. Hı.
Sen, sen,
Oo, güzel koktu. Kokusu çıktı yani.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Bu ekran çok farklı farklı şeyler gösteriyor. Pembe şeyi ekranda kırmızı gösteriyor.
Evet. Biz de şu an ön kameradan çekiyoruz maalesef. Erzak, edevat, erzak, erdevat bir şeyimiz yok burada. Biliyorsunuz ki. Belinay da biraz heyecanlandı çekmek için. Göster önce onu.
Şöyle bir şey, üstündeki kuru kelle görünmüyor. Ben bile zor görüyorum. İçinde patlayan şekeri mi var bunun?
üç numara bir ekşiliği varmış. Evet, önce yala <laughs> sonra batır.
Güzele benziyor ya.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Çok tadı yok.
Ama o toza batır bakalım.
Çok korkuyorum. Çünkü ben o ayaklıya alıştım. Ama ayaklıda böyle büyük parçalar vardı. O, o kadar.
Bu şey ekşi toz galiba bu arada. Öyle patlayan şeker değil.
Evet, bu ekşi toz. Oha, ben limon bitiriyorum vallahi. Olmam bana. Evet, ekşi toz. <laughs>
Tamam, tüm video boyunca izlemeyeceğiz herhalde yiyişini.
Diyorum.
Şimdi o zaman şekerden başladıysak şekerden devam edelim.
Ya ben bu meyveyi yemek istiyorum.
Böyle bir lol şeker aldı Belinay.
Doğal şeker.
Evet, ruj şeklinde.
İlgimi çekti. Ben de aldım. Sonra kocaman bir sakız var. Vallahi bunu ben almadım.
O sakız değil bence.
Sakız abla bak. Bazoka.
Bu sakız demiyor. Bazuka isimli bir şeker galiba. Yumuşak şeker.
Ama bakın şurada şöyle e, bir sakız gibi bir şey var. Bilmiyorum.
Bence o yumuşak şeker.
Oy.
Bu ne be?
Uy, yemem ben bunu. Sen ye.
E bu açılmıyor, kapanmıyor. Bu kadarcık bir şey mi?
Sen ye onu. Onu ben yemem.
Kızım daha jelatinini çıkaramadık. Hmm.
Demek ki Dubai'ye gelirseniz bu şekerden almayın.
Bence de almayın. Çünkü
Sen ye bunu. Dönüyor sadece.
dönmüyor. Şekeri anlayamadım. Al.
E sen ye.
Biraz elledim ama. <laughs> Şekerin tadına bak bari.
Komik bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Şekerin tadı yok.
Şekerin tadı yok.
Sen de tatsana bunu.
<laughs> Şöyle tutayım. Ya bu galiba açılıyor falan bir şeyler ama bize bozuk mu denk geldi, ne oldu anlamadık. Beceremedik. Bunu kapattık.
Parlıyor parlıyor.
Evet. Bazuka.
Biraz da sen tat.
Ha. İstanbul'daki dil şekerler ya da hamburger şekerler gibi İstanbul'da, yani tüm Türkiye'de. Ne alakası İstanbul? Isır bakayım. Hmm. Şey gibi.
Uy, antibiyotik tadı.
Hmm. Antipatik tadı.
Ya söyleyemiyorum.
Şey gibi. Hani böyle ee, şurup değil ya.
Şurup bu.
Tofifi gibi bir kıvamı var. Mavi şekerler var ya, lollipoplar. Onun içinden böyle tuhaf bir sakız gibi şekerleme gibi bir şey çıkıyor.
Çok yemem.
Tadı onun gibi. Şimdi kurabiyelere geçtik o zaman.
Peçete var mı?
Ya ye ya, küçücük bir şey zaten.
Ben bunu yemem.
Hmm.
Yani böyle Türkiye'de olan farklı şeyleri denemeye çalıştık biz. Bu hani farklı olarak Oreo'nun tamamen farklı olarak bu iki ürününü gördük burada. Yani bir de çok fazla market gezmedik aslında. Yani gezebildiğimiz yerlerde gördüğümüz şeylerdi ve dediğim gibi yiyebileceğimiz şeyleri aldığımız için aslında bu kadar değişiklikli ürünler yaptık ama ben gördüğümde şaşırmıştım yani bazı ürünlere. Hani aa böylesi de varmış falan diye. Bakalım. Hadi bakalım.
Bunu da yedim.
Zaten senin yememe ihtimalin çok düşük. <laughs>
E ne yapayım? Abim de yemişti, ben de almışım yani. Vallahi ben bunu sevmedim. Bir falan durup durup tükürsem mi?
Hayır ya, yut gitsin.
Dişime yapıştı.
<laughs> Bunu ye düzelir.
<laughs> Ay, Oreo'nun tadını da şimdi bahsettik ya. İğrenç ya. Şurup tadı geldi. Vallahi hasta olmaktan bezdirdi bu şurup tadı bana. Bu normal aloe tadına benziyor.
Yani kakao değil sadece. Golden olarak geçiyor.
Ama tadı aynı.
Aynen kakao değil sadece. Şey gibi, kremalı bisküvi gibi. <laughs> Yani tabii bu bir oraya lezzeti var içinde ama bildiğiniz işte Ülker kremalı bisküvi. Yemeğe de devam ettim.
Ben edemedim. Of. Şu şurup sakızın tadı çok kötüydü.
Oreo kek. Al bunu da sen ye.
Bölelim Allah Allah. Cidden böyle ayıcık şeyler olur ya, ona ben. Ama bu gofret.
Göfret.
Gö <laughs> Söyleyemedim.
<laughs> Gofret.
Oha, şuna bakın. Ve içindeki kek. Hmm. Şu an bu ve şu favorim.
Keki de aa bana koymuşsun kek.
<laughs> Böldüm, al bu da senin olsun dedim ya.
Su içiyordum ya. Hayallere daldım. <laughs> Hı hı. Güzel gerçekten. Evet ya, bayağı güzelmiş.
Ne oldu?
Aynısı ablacığım. Son olarak, son olarak değil, bir ürünümüz daha var. Böyle bir Cookie gördük. Cookie kutusu açıkçası. Değil mi Belo?
Hı hı.
Bunu aç hadi ablacığım.
Ve biliyorsunuz ki Covid on dokuz zamanları maske de koymuşlar. Ben
Burada, yani Dubai'de bu Covid on dokuza gerçekten çok dikkat ediliyor. Mesela bugün çok büyük bir markete gittik ve kalabalıktı yani. Sepet, yani bu market sepetlerini almadan önce dezenfekte edip veriyorlar herkese. Ya da herhangi bir ürünü kullanmadan önce sürekli bir dezenfekte olayı oluyor. Yani buradaki şeyler çok yüksek koronaya karşı.
arkadaşlar biz Çiçek Vadisi'ne gittik. Vallahi şöyle e, maskenizi atıyorum, burnunuzun şöyle şurasında bile olsa düdük çaldırıyorlar. Her yerde. Kimin maskesi açık gördüler?
Ver ben maskeyi açayım.
Acaba tadı nasıl ya?
Zaten çocuk
Oo!
çocuk maskesi.
Arkadaşlar bakın, maskenin şurada bile olsa düdük. Bu bana olmadı.
Keşke takmasaydın.
Arkadaşlar almaz olaydık.
Helal, ne yapıyorsun?
<laughs> Kamerayı Allah aşkına bir şurayı göster.
Hayır hayır, yerini oynatamam şu an.
Kaç tane var?
on iki tane böyle küçük kurabiyelerden çıktı. Üstünde on ikili olduğu yazıyor zaten.
Ay biz Mentos'u unuttuk.
Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Böyle e, Cookie Monster diye. Aç bakalım Belo.
Evet açıyoruz. Kokusu bizim hanımellere benziyor. Koklasana.
<laughs> Bizde her şey bizim şu.
Okey. Ama hiç çok güzel de benzemiyor.
Yani görseldekiyle ilgisi yok.
Evet, görseldeki ise al. Bakın görseldeki şu kurabiye bizimki bu kurabiye.
Tadına bakalım, belki tadı güzeldir.
Ha,
Hmm.
çayın yanında böyle. Bir şey söyleyeyim mi? Hani biz bir kere yazlıkta bebekli kurabiye yaparken yapmıştık ya ve sen yanlış unu kullanmıştın. Onu kullanma.
Bence güzel ama yenir yani. Ben yerim şahsen. Ben yerim.
Yani.
Heh, en son
Sen şunu denedin mi?
ablacığım aynısı o. İki tane kek almıştık. Yedik ya.
Ama
Ha, yemek istiyorsan tamam sen.
onunki nasıl mavi? Hayır, yemin ederim. Onun şey böyle mavi değildi.
E burada işte aynısı.
He, kafam karıştı. Bir tane de.
Şimdi korona, yani ben açıkçası görmemiştim. Hani belki görenleriniz olmuştur.
Aa.
Hani İstanbul'da, Türkiye'de. Ben kestim ablacığım açabilelim diye.
Aa.
Burada gördüm ben ilk kez bir restoran.
Lip balm bu, bakın sürün. Hmm. Ben sokağa çıkıyorum gezmeye.
Burada bir restoranda gördüm ben ilk kez. Burada korona meyvesi diyorlarmış buna. İsmi tabii daha farklı. Ben kestim burada rahat açabilelim diye. Böyle açıyoruz. Ortasından gerçekten benim dediği gibi lip balm gibi bir şey çıkıyor.
Bir çatal bıçak getirseydin.
Bunu
Bu arada bu eşki değil mi?
üzüm tadı, yani üzüm gibi tadı. Yiyorsunuz.
Ben içindeki böyle küçük küçük çekirdekler var ya, onu sevdim daha doğrusu. Benimkinin içinde çekirdek var.
Hepsinin içinde çekirdek var.
Hmm.
Daha sonra içinden bademe benzer bir çekirdek çıkıyor. O çekirdeğin yenmemesi gerekiyormuş, zararlıymış. O yüzden çekirdeğini sakın yeme. <laughs> Abi çok iğrenç oldu. Kamerada olduğunu unutma.
İğrenç tadı. Kamerayı durdursam bu peçete alacağım.
<laughs> Kamerayı yapma. Gel tükür bunu.
Şimdi arkadaşlar ablam o <laughs> Pringles'ın tadını çözmeye çalışıyor.
Evet yani.
Yazık, hadi ben de durdurayım da yesin.
Tamam hadi yani zaten göstereceğimiz ürünler bitti. İstersen videoyu kapatabilirsin. <laughs>
<laughs> Şimdi ablam bir şeyini nefisçe yesin. <laughs> Biraz sonra görüşürüz.
Belinay bu videoyu...
Evet arkadaşlar, şimdi videom bu kadardı. Eğer bu tarz video, yani yine Dubai abur cuburlarıyla veya Dubai şeyleriyle ilgili videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Benim yaptığım mı?
Evet.